Türkiye turnemize hız kesmeden devam ediyoruz. Efendim şu anda bizler size Kayseri Melikgazi'den sesleniyoruz. Alanında önce olan bir firmamızı sizlere aktarmış olacağız ama bunlardan önce yanımızda çok değerli konuğumuz Umut Bey var. Gelin hep birlikte bir kendilerini tanıyalım ve burada vermiş oldukları hizmetleri Umut Bey'den öğrenmiş olalım. Umut Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Umut Bey, şimdi burasıyla alakalı sohbetimiz başlayacak ama bunlardan önce istiyorum ki değerli izleyicilerimiz sizleri tanımış olsunlar.
Ben Umut Yeşilyurt. 21 yaşındayım. 2022 yılında bu sektöre giriş yaptık.
Çok güzel, aslında genç bir girişimciyiz ve burayı 2022 yılında kurduk.
Evet.
Hizmetlerimiz devam ediyor dedik ama şimdi sizler burada neler yapıyorsunuz? İçeriğiniz nelerdir?
Aslında ana faktör Hatay usulü döner olarak geçiyor. Künefemiz var. Sivas köftesi yapıyoruz. Yani Hatay'a özgü bütün malzemeler bizde bulunuyor.
Çok güzel. Kayseri bölgesindeyiz ama Kayseri'ye Hatay'ın güzel lezzetlerini tattırmaya geldik dedik ve aynı zamanda Sivas'ı da es geçmedik. Sivas köftemiz var dedik. Şimdi burada aslında oldukça yelpazemiz de geniş. Yani bizler tek bir alanda hizmet vermiyoruz. Tek bir yöreye hizmet vermiyoruz daha doğrusu. Peki buradaki bu güzel lezzetleri bizler sadece burada mı yiyebiliyoruz yoksa paket servislerimiz var mıdır?
Paket servislerimiz mevcut. Müşterilerimiz istedikleri zaman evlerine, istedikleri bölgeye siparişlerimizi götürebiliyoruz. Müşterilerimizi hizmet açısından biraz daha genişledik. Talas bölgesinde de bir bayimiz var. Oradan da istedikleri gibi sipariş verebilirler.
Çok güzel. Aslında bizler buraya gelemiyorsak bu güzel lezzetler evlerimize kadar gelmiş oluyor. Şimdi Hatay usulü dönerde bildiğim kadarıyla en önemli olan noktalardan birisi sosu. Şimdi bu noktada sizler sosları kendiniz mi yapıyorsunuz yoksa dışarıdan mı temin ediyorsunuz?
Evet. İsmimiz altında yaptığımız bütün ürünler bize ait. Kullandığımız ürünlerin hepsi A kalite. Son derece kaliteli ürünler kullanmaya çalışıyoruz. Sos tarifi olsun, tavuk baharatı olsun, bunların hepsi bize ait. Ekmeğimizi sosluyoruz, bunun sosu bize ait. Yani müşterilerimiz bu lezzeti beğeniyorlar. Daha dediğimiz gibi kurulalı 5 ay gibi kısa bir süre oldu. Rakiplerimiz olsun, yani çevre esnaflar olsun bizi çok takdir ediyorlar gerçekten. Ustalarımız olsun, hepsini uyarıyoruz özellikle. Yani onlar da sağ olsunlar hiçbir zaman eldivenlerini, bonelerini çıkartmadan işlerine devam ediyorlar. Temizlik bakımından ilaçlamalarımız, her dükkana geldiğimizde temizliğimiz had safhada sonuna kadar yapılıyor yani.
Çok güzel. Aslında bizler burada hijyenik bir ortamda hizmet veriyoruz dedik. Şimdi paket servisimiz var dedik ama ben bu konuyu birazcık açmak istiyorum açıkçası. Paket serviste biliyorsunuz ki aksamalar olabiliyor ya da ürünler karışabiliyor.
Peki bu noktada sizler takibini nasıl sağlıyorsunuz? Yani ürün yanlış gittiği takdirde çözümünü nasıl sağlıyorsunuz?
Şöyle söyleyeyim. Bolmix işletmesi aile şirketi olarak geçiyor. Tüm gelen müşterilerimiz de bunu farkındalar. Müşterilerimiz bir şikayet durumunda direkt bizimle iletişime geçiyorlar. Çünkü bizi biliyorlar, tanıyorlar bu mahallede artık. Arıyorlar ve biz de bunun şeyinde karşılığında ya onlara yeni bir ürün göndererek bunu telafi ediyoruz ya da ürünün veya sorunun, problemin ne olduğunu araştırıyoruz ilk başta. Onlarla güzel bir iletişime geçiyoruz. Onlar da bundan gayet memnun kalıyorlar.
Umut Bey, peki son olarak değerli izleyicilerimize neler aktarmak istersiniz?
Tatmadığınız güzel lezzetleri keşfetmek istiyorsanız sizi Bolmix'e bekliyoruz.
Vermiş olduğunuz değerli bilgiler için öncelikle sizlere çok teşekkür ediyoruz ve bu alanda başarılarınız daim olsun.
Teşekkür ederiz.
Efendim bizler size çok güzel bir lezzet durağından seslendik. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Seyirde kalın, hoşça kalın.